Bolu'da Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelerek karantina altına alınan üç yüz elli üç Türk vatandaşı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kaldıkları odaların camından İstiklal Marşı'nı okuyarak kutladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nden Ramazan ayı ve bayramı için Türkiye'ye gelen üç yüz elli üç Türk vatandaşı, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gölköy kampüsünde bulunan Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Hayrettin Tokadi Kız Öğrenci Yurdu'nda karantinaya alındı.
Evet evet hocam.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı karantina altında geçiren vatandaşlar ellerindeki Türk bayrakları ile yurdun pencerelerine çıkarak tüm ülkede olduğu gibi saat yirmi birde Türk bayraklarıyla İstiklal Marşı'nı okudular. Yurtta görevli olan polis ekiplerinin de katıldığı organizasyonda karantinadaki vatandaşlar dakikalarca Türk bayraklarını sallayarak marşlar ve şarkılarla yirmi üç Nisan'ı kutladı. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından bölgede bulunan araçlardan çalınan Türkiye'm şarkısı ile İzmir Marşı hep bir ağızdan seslendirildi.